Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun süreden sonra tekrar birlikteyiz. Bugün muhteşem bir video çekeceğiz. Uzun süreden sonra bir adam 50 ses yeni güncellemelerle birlikte, biliyorsunuz ki 44 sesti. Bir adam 50 ses yaptık. Hatta aralardan bayağı elediklerimiz de oldu. Aslında 60 sesti. İlerleyen günlerde daha da geliştirip bir adam 60 ses videosu da gelecek. Videoyu izlemeden videoyu bir beğenip aşağıdan abone ol butonundan abone olursanız çok sevinirim. 10.000 abone olmamıza çok az kaldı. Sizler abone oldukça ben de daha fazla video atmaya devam edeceğim. Haberiniz olsun. Dilerseniz artık videoya ve taklitlere geçelim. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, her zaman olduğu üzere söz verdiğimiz gibi yine buradayız. Abi böyle namussuzluk olur mu? Böyle şerefsizlik olur mu ya? Lan doğduk, anadan babadan kork. Okula gittik, öğretmenden, müdürden kork. Kork ulan kork. Ulan Allah mısınız lan? Lan bırak. Benim adım Arif. Arif Işık. Her türlü halı kilim travel.
Bibi, sustur şu kızını. Dili 42 numara olmuş. Yapmayın ulan. İcat yapıyormuşsunuz. Yapmayın ulan. Başımıza icat çıkarmayın.
Yalan. Yalan söylüyorsun. Kandırıyorsun beni. Berduş olursun. Sokaklara düşersin. Ezilme, ez. Kız. Bir takipçi bir yazmış. Murat abicim demiş. Çoktandır YouTube'a video atmıyorsun demiş. Neden atmıyorsun demiş. Kız yanık pezevenk. Abone mi oluyorsun? Videolarımı izliyorsun ki video atayım. Allah seni kahretmesin. Osman'ım nereye gidersin?
Elinin körüne giderim Safiye. Nereye giderim? Durağa giderim.
Huy Nuri babacığım, Sinan abicimi kaçırdılar. Abu! Abu! Hocam, kız çocuğu başkadır hocam. Hocam YouTube'a video atıyorum. Affetmeyeceğim. Affetmeyeceğim, cağam, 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 cağam. Hocam YouTube'a video atıyorum, video izlemiyorlar, beğenmiyorlar, abone olmuyorlar hocam. Kur'an affetmeyeceğim hocam. Ya birader sokacağım midene bağırsağına da götüne de gireceğim artık ya. Bu nedir ya? Hedef ben miyim Tayfun? Hem evimi veriyorum hem fırça yiyorum. Hem evimi veriyorum hem fırça yiyorum. 110'a bana geldi zaten. Tamam 115'e bitsin ya. Lan ben sana güzellik yapmaz mıyım gerizekalı?
Eliminen, eliminen dayı, eliminen. Sabri abi ne karılar var ya. Ne karılar var Sabri abi ya.
Evet. <laughs> Allah Allah. Emine yapma kız, huylanıyorum. Ne? Şaban. Gürültü etme be. Kime diyor be? Sen. Evet ben. <laughs> Metin. Allah Metin abi. Sevgini seyircine.
La arvadınızı ben alayım. Karınızı ben vereyim. Karınızı ben doyurayım. La ağanı poğun üstüne poğ olur mu la?
Egaten konuş benim babam. Biz sabah mi? Sana bir şey yok. Egaten konuş. Kur'an böyle gitse bulgur pirinç oluyor, perpar oluyor. Bu millet perpar oluyor.
Zaza'yı da Polat'ı da bitireceğim. Nazım'ım. Onlara İstanbul'u dar edeceğim.
Dayı sevmişsin. Sevmişsin, sevmişsin.
Usta, seni hiç alakadar etmez.
Hula haydo, ha bu Rize'ye emicem vefat etti. Hula miras kaldı sağ.
Vay benim anam babam vay. Geç seni geç geç senin yarrağını yerim ya.
Tıp dünyasını şaşırtan olay Adana'da gerçekleşti. Baş ağrısı nedeniyle hastaneye gitti, beyinsiz olduğunu öğrendi.
Aman Seda Hanım, böyle konuşuyorsunuz ama yemeğin dibi tutmasın. Aman Murat Bey, menüyü yetiştiremezsiniz, sikerim belanızı.
<laughs> Usta. Or Venom.
Abi, abi, telefon çalıyor abi. Aç telefonu abi. Belki anamız arıyordur. Belki babamız abicim. Bizim anamız yok. Babamız da yok Gülcan. Bizim telefonumuz da yok. Benim acım bana yeter abi. Şerif baba, Şerif baba.
Şirinlerden nefret ediyorum. Şirinlerden nefret ediyorum.
Eğer ruhlarımız bir araya gelse senin ruhun benim ruhumun önünde diz çöker tövbe ister. Benim koyunum Avrupa'nın koyunundan bir başka bakıyor ya.
Ben Yuzarsif. Allah'ın peygamberi Yakup'un oğluyum. Cehennem azabından Yüce Rabbime sığınırım. İbn amına koy. Kara. Diri. Amına koy. Ha vallah. Kara. Pepe! Evladım Pepe! Hay Karl, ne yapıyorsun bebeğim ha? Lanet olsun adamım. You are everybody. Ha, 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 lanet olsun adamım.
Merhaba Jason, ben benimle okul partisine gelmediğin kızım. Yerimde olsam eve gittiğimde annemin kafasının yerinde olup olmadığını kontrol ederdim.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abbas Yanbasan. Bir bakım azı şaka kodda bina vakadi mavani yamani deprem jemine mali ismeti juani. Evet arkadaşlar, rica ediyorum arkadaşlar. Evet, videoyu beğen paylaş lütfen.
Ben konuşturmayın. Ben canımı sıkmayın. Doğru mu? Doğru mu Samet? Ben canımı sıkmayın. Papa köpek ver. Papa köpeksiniz. Ben Seyit Battal'ın oğlu Battal Gazi. Bırakın kızı. Kancık kelleni ödlek bedeninden ayırmaya geliyorum kahpe Polemon. Bu anam için. Bu babam için. Bu da tüm takipçilerim ve abonelerim için.
Sen kahpe Bizans'ın yiğit güzeli. Güzel olduğunuz kadar küstahsınız da. EA Sport to the game. Ben Kadir, Deli Kadir ulen. Evinin kadını, çocuklarının anası olacaksın. Seviyorum da. Seviyorum da. Yalan söylüyorsun.
Evet orospuyum. Gecelik 500, iki gecelik 800 dedim. O da dedi ki
Oha amına koyuyorum, kabile mi sikiyoruz? La bakıyorum. Oha la. La maviler kaçıyorum bak.
Şimdi uzaklardasın, gönül hicranla doldu.
Dost dost diye nice nice sine sarıldım. Benim sadıkım kara topraktır. Benim sadıkım kara topraktır.
Evet arkadaşlar. Kardeşim benim, rica ediyorum arkadaşlar. Bir yayın bakan paylaş ya. Lütfen arkadaşlar ya. Seviyorum seni. Tamam tamam kardeşim benim. Abi benim çok teşekkür ederim abi benim, sağ ol ya.
Gel anla dikenimden, güllerim uyansın bahçelerimden. Of gel öyle bir yapansız, ellerim yansın ah ellerimde. Aramıza girmiş dağlar denizler, gelemem diyorum af af, sen gel diyorsun.